Hepinize merhabalar. Bugün sizlerden Roblox'tan nasıl çok gerçekçi oynayabileceğimizi göstereceğim. Çözünürlüğü arttırabiliyoruz. Ve bunu çoğu herkes bilmiyor. Ayarlara geliyoruz. Şimdi buradan e, ek ayarlar diyoruz. Geliştirici seçeneklerini bilmiyorsanız buradan telefon hakkında hakkından şeye dokunarak şey yapıyoruz. Buradaki Mi, M I U sürümüne birkaç kere e, dokunuyoruz. Sonra geliştirici olmamıza şey yapıyor. Sonra buradan geliştirici seçenekleri diye aratıp aşağılara geliyoruz. Şimdi burada e, en küçük genişlik diye bir tane bir şey var. Bunu şimdi ilk önce ekran görüntüsü alıp kaybetmeniz için şey yapın. Burayı sekiz yüz falan yapabilirsiniz. Böyle gözüküyor. Bayağı bir minik oldu her şey. Ama Roblox'a girip oyun oynamaya kalktığınızda sizi bilgisayardan girmiş olarak görüyor ve çözünürlüğü daha da yüksek yapıyor. Mesela gireyim. Şimdi Brookhaven'a giriyorum. Hemen. Evet, buradan ayarlara girip grafik kalitesini manuel deyip buradan en yükseğe yavaşça çekersiniz. Her türlü yüksek grafiklerde oynayabilirsiniz. Mesela çok uzaklaştım diyelim. Şu arcade yazısı var ya. O hala e, çok net görünür diyor. Ve tuğlalara bakalım. Çok gerçekçi gördüğünüz gibi. Araba çıkartma kısmı biraz daha büyümüş. Ve çok fazla eşya alabiliyorsunuz bilgisayardaki gibi. üçten daha fazla eşya alabiliyorsunuz böyle. Bu da böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu bile çok daha gerçekçi oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.